Ve bir gün tabii ki günlerden sokakta yaşayan evsiz insanlar. Bir gün onlara yine bol bol muz aldım, mandalina aldım. 20 kişilik. Bezelyeli, etli bezelye yemeği yaptım. Patatesli, bezelyeli etli. Sonra pirinç pilavı yaptım yine. Geçen gün çok sevdiler. Şehriyeli. Sonra ayran 20 adet. Sonra yeşil salata 20 adet ve tabii ki yine tulumba tatlımız. Bu defa kişi başına 10'ar tane falan veririm. Ve tabii tablot ve kaşığımız. Yine bir gün yetimler yiyecek, öksüzler yiyecek, sokaktaki evsizler yiyecek. Ben doyacağım. Bundan daha büyük bir mutluluk olamaz. Geçen gün biri dedi, bezelye yemeği yapar mısın dedi. Canım çok çekiyor. Ama havuç koyma dedi, patates koy dedi. Tamam dedim. Etli olsun, etli unutma dedi. Tamam, unutur muyum dedim. <laughs> Ondan sonra geçen gün işte bu pirincimi çok beğendiler. Yine pirinç yaptım. Zaten ayran, birer tane de ayran vereceğim. Salata vereceğim. 20 kişilik. Hani 20 kişilik diyorum ama hepsi bol bol. Sade ayran 20 tane. Gerisi hani 25-30 tane yine çıkar. Meyve zaten istemedikleri kadar muz, mandalina. Onlar yedikçe ben doyuyorum, ben mutlu oluyorum. Evet, bu kadar. Hepiniz mutlu olun. Hepiniz sağlıklı olun. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.